FutbolSanatçı Serkan Polat, pandemi döneminde yaşanan zorlu sürece ve müzik sektöründeki meslektaşlarının sıkıntılarına dikkat çekmek için enstrümanlarını açık artırmaya çıkardı. Sosyal medya hesabından açık artırma yapan Serkan Polat'a, Galatasaray, Fenerbahçe ve Medipol Başakşehir'de lig şampiyonluğu yaşayarak, Türkiye'de 3 farklı takımla şampiyonluk kupasını kaldıran ilk futbolcu olan Mehmet Topal ile Galatasaraylı futbolcu Şener Özbayraklı da destek oldu. Oyuncu Hakan Bilgin moderatörlüğünde yapılan canlı yayına, Şebnem Özinıl, Burçin Orhon, Ümit Yaşar, Hasan Yalnızoğlu, Orhan Osman, Cihan Okan ve Pınar Çubukçu gibi isimler katılıp müzik emekçilerine destek çağrısı yaptı. Futbol dünyasının iki önemli ismi Mehmet Topal ve Şener Özbayraklı, satışa çıkarılan Mısırlı Ahmet darbukasını 10 bin liraya satın alarak Serkan Polat'a hediye etti. Topal ve Özbayraklı, futbolcular topsuz, sanatçılar enstrümansız kalmamalı. Kimse sevdiğinden ayrılmasın diye aldığımız bu enstrümanı Serkan kardeşimize hediye ediyoruz, ifadelerini kullandı. Açık artırmaya katılan Metin Özülkü de Popüler Müzik Sanatı Vakfı, POPSAV adına 5.000 liraya bir enstrüman alıp sanatçı meslektaşına destek verdi.